Merhamet duygusu sende yoksa tuttuğun orucun ne manası var? Sofranda yoksula yerin yoksa bir ay aç kalmanın ne manası var? Terazin tartıda ayrı çekerse, dilin zehir gibi kalp incitirse, elin rüşvet alıp rüşvet verirse, kıldığın namazın ne manası var? Yalandan ant içip alışveriş edenler, haksızdan pul alıp haklı edenler, o hacca gitmenin ne manası var? Haram pullarıyla villa dikenler, yetimin hakkını bölüp yiyenler, şer atıp birini bedbaht edenler, ölünce Yasin'in ne manası var? Namaz da oruç da kolaydır kardeş. Vicdanlı olmaksa çetindir kardeş. Asıl insan olmak lazımdır kardeş. Amelsiz Kur'an'ın ne manası var? Evet sevgili dostlar, cümleten selamun aleyküm. Bugün tarih bir Mart iki bin yirmi beş, günlerden cumartesi, Ramazan'ın ilk günü. Buradan tüm dostlarımın Ramazan'ı mübarek olsun inşallah. Allah tutacağınız oruçlarınızı, e, ibadetlerinizi şimdiden kabul etsin inşallah. Ve bugün günlerden, e, İsa Dayı. Bizim bir İsa dayımız vardı. Hatırlayanlar bilir. Daha önce, e, Baraka'da yaşıyordu. Kimi kimsesi yoktu. Aslında bir oğlu varmış İstanbul'da ama arayıp sormuyordu. E, ben zaman zaman yanına gidiyordum. Erzaktır, sohbet, muhabbet için. Daha sonra felç geçiriyor. Bakan eden olmadığı için devlet de bunu, e, bakım evine yerleştirdi. Yaklaşık üç yıl falan oluyor. E, ben de ara ara ziyaretlerimi yapıyorum. İsa dayıya moral vermek için. İki ayda bir olsun, ayda bir olsun, bazen üç ayda bir. E, hiç yalnız bırakmadım kısacası. Nasipse yine yolum o tarafa gidelim. İsa dayımızı ziyaret edelim. Ona moral verelim. En son, e, durumu kötüydü. Beni hatırlayamadı. İnşallah iyiye gitmiştir. Düzelme vardır. Evet dostlar, gidelim ziyaretimizi yapalım. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Evet sevgili dostlar, İsa dayımıza ziyarete geldik. Ee, epeyce bir zaman oldu. En son geldiğimde e, beni tanıyamamıştı. İnşallah şu an durumu iyidir. Gidelim ziyaretimizi yapalım. İsa dayıya börek de aldım kıymalı. Sever inşallah. Nasılsın İsa dayım? İyisin değil mi? He? Anlamadım. Tamam, hastanedeydin. Tanıyabildin mi beni? Çıkarabildin mi? Kimim ben bakalım? Bir bakalım. Halil'im ben, Halil. He? Mecdiyeli, evet, aynen Mecdiyeli, bak maşallah. Tanıdın. Sesinden mi tanıdın? İyi maşallah. İsa dayım iyi gördüm seni. Maşallah maşallah iyi gördüm. Unutmadın değil mi beni? Tamam, yorma kendini İsa dayı. Kendini yorma hiç. Ben anlıyorum seni. Hiç yorma kendini. Ziyaretine geldim. Balıkesir'e geldim. Gelmişken dedim İsa dayımı bir ziyaret edeyim. Uzun zaman oldu gitmeyeli. Bir gideyim göreyim bakalım sağlığı durumu nasıl. Maşallah iyi gördüm. Hiç yorma kendini, yorma İsa dayı.
Ne? Yok, Tuma'ya ben ekmek vardı onlarda. El havlusu, el havlusu.
Yorma yorma İsa dayım kendini. Hiç yorma sen. Hiç yorma. Sen bak yeter böyle. Hiç şey yapma kendine. Hastanede misin herhalde? Yeni çıkmışsın hastaneden. Peki sarılmayın dediler. Yani hastalık bulaşmasın dediler. Rahatsızlanmışsın galiba. İsa dayım sana börek de getirdim.
Abi,
Börek. Buraya koyayım.
abi,
Evet. Bak, hasta bakıcıları sana yedirirler. Kıymalı börek. Seversin kıymalıyı. Tamam İsa dayım hiç yorma kendini sen. Hiç sen kendini yorma. Ben buraya masaya koy, koyarım bunu. Arkadaşlarla birlikte yersiniz. Tamam mı? Su mu? Su mu istedin? Su var. İçebilecek mi? Kaldırayım biraz. Kaldırayım seni. Dur şöyle yap. Heh.
abi,
Kaldırayım biraz.
abi.
He? Dur bakalım, dur bakalım ben içireyim sana. Döküldüyse dayım ya. Şey, şeyi kaldırayım biraz. Yatağı kaldırayım mı? Dur. Hangisinden kalkıyor? Heh. Yeterli mi? Kaldırayım biraz daha. Yeter mi? Kal kaldırayım mı? Tamam mı? Dur bakalım. Dur İsa dayım yavaş. İsa dayım. Yetti mi? İçeceğim biraz daha. Yeter mi? İçeceğim biraz daha.
İçemem, içemem.
Yetti mi? E, içemiyor mu?
Ha,
Tamam ben buraya koyuyorum.
ha.
Koydum oraya suyu.
Sen onu içerim ben.
He?
Onu içerim yavaş yavaş.
Kimse yok mu? Alo.
Ne oldu İsa dayı?
Sağ Sağ su
He? Su mu?
Eh.
Tekrar içireyim mi?
Yok yok.
He?
Onlar da geliyor.
Dur bakalım, tekrar içme, içmeyi deneyelim. Tekrar deneyeyim mi içmeyi?
Elinden göremiyorum.
He?
Elinden göremiyorum ki. Bir yere telefon, bir yere.
Evet.
Arkadaşım bu, benim, benim, benim.
Hı?
Arkadaşı benim bu.
Tamam. İçeceğim biraz daha. Yetti mi?
Yetmedi de.
Evet.
Yeter yapıyor.
Biraz döküldü. Çok az bir döküldü. Kurur o ya. Çok az bir döküldü.
Biraz
Yok yok, dökülmedi. Yetti mi İsa dayım? İçeceğim biraz daha. Biraz daha içeceğim mi?
Adalet.
He? Tamam mı? Yetti mi?
Adalet.
Koyayım mı? Var mı gelen giden İsa dayı?
Yok.
Yok mu? Kimse yok mu gelen giden?
Ya hayır.
Bir Halil mi var?
Bir hal verip geldi.
Halil diye biri mi geliyor?
He?
Kim geliyor bir?
Hayır.
He, kim o Halil?
Böyle.
Mecdeli Halil mi geliyor? Başka da gelen yok değil mi?
Yok.
He.
İster gelsin.
He?
İster gelsin de ister gelmesin.
Değil mi? İster gelsinler ister gelmesinler. Doğru söylüyorsun İsa dayı. Boş ver. Takma hiçbir şeyi kafaya.
Hiç.
Eskileri hiç takma kafaya. Hiç düşünme. Seni düşünmeyeni sen de düşünme.
Onlara siz bana. Siz otur yatağa, otur yatağa.
He? Yatağı yok yok ben böyle iyi ya yanında. Yatağın boş mu? Var mı arkadaşın?
Orada iki üç oluyor.
He. Sıcacık içerisi, dışarısı çok soğuk İsa dayı.
Ha.
Dışarıda kış var.
Bu, o,
Çok soğuk dışarısı. Kar yağdı geçen. Bak burada rahatın çok iyi. Sıcacık içerisi. Yemeğin yanında. Suyun yanında.
ya, ya, ya,
Tabii bak belberi var. Banyo yaptırıyorlar. Ne güzel ya. Rahatın çok iyi burada İsa dayı.
ya, bayağı
Yani hiç sen hiç şey dün yapmışım bak ne güzel ya.
dedi yaptı.
Hiçbir şeyi kafaya takma. Boş ver. İstirahatına bak sadece.
Hiç aklıma yok.
Evet. İsa dayı, sevenlerine söylemek istediğin bir şey var mı? El mi sallayacaksın? Hadi ben de sallayayım. Var mı onlara söylemek istediğin bir şey?
Hep selam, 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 selam.
Aleykümselam. Tamamdır İsa dayım. Aleykümselam. Onların da çok selam var. İsa amcama, İsa dayıma, İsa abimize çok selam söyle dediler. Ellerine öptüklerini söylediler.
Ben, ben gözlerden
Tamam İsa dayım, Allah razı olsun. Hadi bir el salla. Maşallah. Nasıl dedin İsa dayım?
soğuk uğradım çıkmıyor.
He?
Soğuk uğradım çıkmıyor.
Çıkma, çıkma dışarısı çok soğuk. Böyle yatakta yat bak sıcacık çok güzel. Hiç dışarı şey yapma.
Bugün kapandı. Yirmi, yirmi beş.
yirmi beş gün.
Böreğini yersin değil mi? Unutma böreğini. Tamam mı? Börek getirdim kıymalı. Onu sana hasta geliyorlar ya bakma hasta bakıcılar. Onlara yedirt. Öğle yemeğinde.
Fark etmez. Fark
Aklına gelir mi dedim Halil Burunsuzoğlu geleceği bu aralar.
Halı
He?
halı
Evet.
o geldi.
Halil benim ya. Ben Halil'im.
Yok.
He?
Fark fark
Fark etmiyor değil mi? Evet, doğru söylüyorsun.
Halı halı olsun.
Halil, ha Hüseyin hiç önemli değil. Kimin geldiği önemli değil de. Yeter ki ziyarete gelsinler diyorsun. Doğru söylüyor.
Yazdılarını hava soğuk
Evet, soğuk.
dışarıya vermiyorum.
Nasıl dedin?
Dışarıya vermiyorum.
Dışarısı çok soğuk. Dışarı değil, bahar ayında çıkacağız inşallah dışarı. Şöyle bahar gelsin, havalar ısınsın. Ee, gideceğiz o çamın dibine oturacağız. Ayşe ablanın önünde çay da alacağız iki tane.
Şimdi çay, demlik çay.
Evet, bir demlik çay içeceğiz o zaman. Şimdi ben zaten niyetteyim. Ramazan ayındayız İsa'dayım. Ramazan birinci günü bugün. Niyetliyim ben. Nasipse e, bayram sonra şöyle bahar ayında senle gideceğiz çamın dibine. Bir demlik çayı bitireceğiz. Sohbet edeceğiz.
İsa dayım, müsaademi isteyeyim mi?
Tabii.
Müsaademi isteyeyim mi?
Müsaade senin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ben yine gelirim böyle bahar ayında. Sen yine istirahatına bak, hastaneden çıkmışsın dediler bana, fazla yaklaşma.
Müsaade senin.
Tamam İsa dayım. Hadi görüşürüz.
Abi.
Hadi. Hadi Allah'a emanet. Hadi görüşürüz İsa dayım. Hadi kal sağlıcakla.
Siz?
Ben korktum.
Abi yarı.
Nerede ya sen ya? Şey yapın diye.